Roblox Pro'dan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şurada gördüğünüz bloklardan zıplama oynayacağız arkadaşlar. Arkalarına zıplayacağız. Şimdi Ozan'ı izleyeceğim. Hayır. Durun arkadaşlar, masal geliyor. Geldim arkadaşlar. Onu en baştan başlayalım dedim. Bakın arkadaşlar, burada görüyorsunuz. Arkadaşlar sıralama var. En üstü görüyorsunuz. En baştan başlayalım. Şuradaki şeyleri yapalım ilk önce arkadaşlar. Bu ne?
Abi
Ne oldu lan?
ben niye yeşile gelemediğimi anladım.
Ne?
Ben niye yeşile gelemediğimi anladım.
Neden?
Arka arka gidiyormuşum lan ben.
Arka arka nasıl gidiyor?
Yani ölünce yolumu şaşırırım. Onun başladığı yere gidiyormuşum lan ben. Ve öyle öyle o spawn point'e başlaya başlaya da e, obinin orasına dönemiyormuşum. <laughs> Ya bu ne ya?
Nereden isteniyordu lan?
Şu.
Beta.
Bu ne? Oo.
Oha.
Lan. Çok zor.
Oha.
Oha. Oha lan.
Adamlar nerelere gitmişler lan?
O, o kırmızılı çok zor.
Ya hileci ya. Oha oha. Yok, adam buradaymış. Pink de bayağı yukarıdaymış ha. Pinkli olanlara bakalım.
Li. Pink. Pink. Ne ister mi?
Oha, mavi. Maviye bak lan, çüş çüş.
Bizim geleceğimizde mavi var zaten oğlum. Yandık biz. Arkadaşlar yandık biz.
Arkadaşlar bakın, kıyafetim güzel mi, yorumlara yazın. Artık böyle duracak arkadaşlar. Şu sırtımdaki şeyi, kulaklığı nasıl aldığımı öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar video like beş like gelecek.
Beş like atsın.
Arkadaşlar e, elli abone olduğumda eşek kıyafetiyle gezeceğim arkadaşlar Roblox'ta. Kız e, yüz elli olduğumda da kız kıyafetiyle gezeceğim Roblox'ta arkadaşlar. <laughs> Bütün oyunlara gireceğim. E, eşek kıyafetiyle iki gün, e, kız karakteriyle üç gün arkadaşlar. <laughs> Yani onları görmemizi istiyorsanız direkt beni elli abone yapıp sonra yüz elli abone yapın arkadaşlar. Hemen gelecek. elli abone olayım. Bir saniye geçti, hemen yapacağım.
Tabi sizin izlemeniz de dert. Oraya. Uh. Ben buraya kadar geldim arkadaşlar. Gıpgri yerden başlıyorsunuz. Hayır hayır hayır.
Ha, acılar.
Ya ben daha ilk bölümdeyim. Sonra bu bölüm.
La sonra sarı varmış.
Sonra yok, sonra açık yeşil, sonra sarı, sonra turuncu, sonra kırmızı, sonra gri, sonra siyah, sonra mavi, sonra da kırmızı.
Kırmızı.
Yok, kırmızı söyledim. Sonra da siyah.
Ne zaman kırmızı?
Sarıyı geçtikten sonra sanırım. Turuncuyu geçtikten sonraymış.
Oğlum ya.
Sonra e, gri, sonra siyah, sonra pink, sonra mavi, sonra kapalı mavi, sonra gri. Oha ya.
Bacağım, bacağım, bacağım.
Arkadaşlar şöyle bir tane video çekmiştim ya, bedava skin videosu. Yani Robux'suz kıyafet yapıyorduk arkadaşlar. O videonun devamı gelecek arkadaşlar. Yani Robux'suz Robux'suzuz diye üzülmeyin arkadaşlar. O video ona sizin işi, işinize yarayacak arkadaşlar. Son içinizdeki tek şey e, sizin içiniz zengin olsun. Rahat olun arkadaşlar. İçiniz zengin olsun.
Biz size yardım edeceğiz.
Evet, biz size yardım ediyoruz Robux'suz kendi arkadaşlar.
Biz size Robux satarız.
Evet, atarız Robux'suz aldığında. Grupla açarız arkadaşlar. Grubumuza katılıp size Robux atabiliriz arkadaşlar. Yani onlar için bayağı aboneye sahip olmamız lazım arkadaşlar. Yani bedava Robux çekilişlerimiz grubuma girerek olacak. Daha grup açmadım çünkü grup açmak yüz Robux arkadaşlar. O yüzden sizin like'larınız ve destekleriniz ve abone olmanız bizim size destek olmamıza işe yarayacak. Yok ben Robux'lu kıyafet yapmak istiyorum diyorsanız da yani beni direkt bayağı aboneliklere çıkaracaksınız arkadaşlar. üç bin abone olayım. Robux çekilişlerimiz gelir Allah'ın izniyle. Değil mi o zaman?
Evet.
Bu arada şu sırtımdaki şeyleri öğrenmek istiyorsanız bu video beş like gelecek diye söyledik.
Arkadaşlar siz, siz bizi daha çok abone yaparsanız da e, Her her e, iki gün içinde on Robux falan veririz arkadaşlar.
Evet. Her iki gün içinde arkadaşlar bir kişiye on Robux vereceğiz arkadaşlar. Şanslı olan kişi, ama her gün başka kişiye vereceğiz. Her gün aynı kişiye rastlarsak yani onlara vermeyeceğiz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hepsi defterinde yazılı olacaktır zaten. Sizin iyiliğiniz bizim elimizde Robux'lu olmanız için. Bedava Robux işte, ne, ne ister insan. Ben hiç rast, rastlamadım ama siz rastlayacaksınız. Şanslı kişilersiniz. Diyeceksiniz ki grubuma nereden katılacaksınız? Ben açıklama kısmına bırakacağım. Ama daha grubum yok. Açıklama kısmına bakmayın. Çünkü daha grubum yok arkadaşlar. Bırak bırak. Yapma bunu. Oh. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yüz abone olduğumda masanın yüzünü göstereceğim diye bir şey demiştim. O sözümü de tutacağım arkadaşlar. Yakın, yakında bir tane YouTuber'la buluşabiliriz. O da sürpriz kim oldu arkadaşlar. O da şu anda bilmiyor o YouTuber. <laughs> Aslında babamın bir tanıdığı. Allah. O da şu ipi üzerinden çek.
Biz onu tanıyoruz ama o bizi tanımıyor arkadaşlar.
Hı hı. Neyse neyse. Yo ben şunları bir geçemedim lan.
La videoda her yapacaklarımızı söyledik lan.
Hepsi sürpriz diyoruz. Onun için aboneye gerek yok arkadaşlar. O ünlü YouTuber için. Siz sadece gönlünüzden geldiği kadar like atıp abone olmanız lazım. Arkadaşlar. Yani yani yakında size iyiliğimiz olacak. Size iyilik yaparsanız biz de size iyilik yapacağız. Yani iyilik yapana iyilik bulur lafını küçümsemeyin arkadaşlar. Gerçektir.
Ver lan şunu.
Her işte hayır da vardır lafında inanın. Çünkü abone olmak istemiyorsunuz ama abone oluyorsunuz ve Robux kazanıyorsunuz. Yani her işte hayır var.
Ya o da koşturma şurada ya.
Arkadaşlar.
Oo geçti. Geçtim geçtim.
Arkadaşlar. Ha, hangi şey yapayım arkadaşlar? Ha, hangi e, şeyde se- ha- hangi şeyin serisine başlayayım arkadaşlar? E, videonun aşağıdaki yorumlara yazın arkadaşlar. Yorum yerine yazın. Ne, ne serisi başlatacağım diye. Şu an başka seriyi bulamıyorum.
Biz de seriyi başlatabiliriz arkadaşlar. E, Ozan'la bir tane video çekebiliriz. O küçük olur. Ben büyük. Onun istediklerini yaparız. Ama hep Adopt Me'de değil. Zaten Adopt Me'de artık bir tane adam hesabımı mahvetti zaten. Kimse Allah belasını vermesin onun. Bu arada birisine bela okumak da çok kötü bir şey. Peygamber Efendimiz şöyle yapıyormuş. Savaşta bile canını acıtanlara Allah belanı vermesin diyormuş. Yani hiç bela okumuyormuş. Allah belanı versin bile. Onu bile kullanmıyormuş. Zaten o iyi birisi. Hadi be. Gözünü seveyim. Neyse arkadaşlar, bugünlükler de bu kadardı. Güle güle.